Yeğenlerim TikTok konuşuyorlar. Ben de onların bu Urla'da çeşme altındayız. Onların bu muhabbetini rahatsız edeyim diye video çekiyorum. İlkim, seneye mi gireceksin sınava? Bir sonraki yıl. Allah'ım senin mat 1, mat 2, fizik bilmem ne. Sen ne oturuyorsun burada? Kalk kızım kalk. Kalk. Utkan. Sen daha LYS'ye, LGS'ye girdin değil mi? Allah daha 9'u var, 10'u var, 11'i var. Aman Allah'ım at kendini şuradan aşağı.
Ben rahatım.
Asıl dert burada. Ha, sen rahatsın evet.
Ben rahatım ama kendim için değil.
Kardeşim Burcu.
Çocuklarım için rahatım.
Evet.
Benim vaktim çok az.
Evet, sen en zor durumda olan sensin.
Ama dayımla ilerleyeceğime inanıyorum. Büyük başarılar atacağız.
Ha, ben ne dersem onu yapacaksın o zaman.
Evet.
Tamam mı? Ona göre. Havanızı bozdum mu artık sizi yeterince huzursuz ettim mi?
Etmedi.
Değil mi? Bu kısa video diye geçiyor. İşte her ailede, her yerde derdimiz hep aynı. Ama ben gıcıklık yaptım. Yoksa burada bunların konuşulmasının sırası yeri değil tabii. Öpüyorum herkesi.